Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle beraber Farming Simulator 2023'e başlıyoruz. Evet. Biraz gecikmiş olabilirim. Sakin evladım, sakin. Bu bizim biçerlerimiz. Klasik. Hemen işçiye veriyorum. İşçi kendisi bunu hazırlıyor, yapıyor. Pulluklama. Tarlayı ektikten sonra bununla geçmelisiniz ki diğer ekimi yapınız. Yanlış dur bir. Bu en önemli eşyalardan biri. Tabi böyle düz devam et. Bu da ekim makinesi. Şimdi kanola ekeceğim. Bu kanola. Devam et. Neden kanola ekiyorsun Samet? Kanola bu. Fiyat aldım. Şu anda biz Ağustos'tayız. En iyi fiyatını Aralık'ta 2100 bin litresi. Yani 10.000 litre kanola uçurakta 20.000 para. Ne demek bu? Çok da iyi bir para değil. Ama siz bunu bir yağ değirmenine, yağ fabrikasına verirseniz. Aa, yağ yok. Heh. Kanola yağı, ayçiçeği yağı, bir de zeytinyağı var. Ben kanola ekeceğim. Kanola yağı Aralık'ta 6000 para geliyor. Bu ne demek? Aşırı iyi demektir. Şimdi elimde bir tane boş traktör var. Ben iki traktörle yaparım ben işimi. Ben iki traktörle işimi yaparım diyorum. Ben iki traktörle işimi hallederim. Zaten iki tane, üç tane tarlam var. <coughs> Seni satacağım. İhtiyacım yok. Yanlış ya araçlar. Deutz var. John Deere, Deutz var. Deutz var mı lan? Arabanın markası. Haritayı göster. Ha, bu şeymiş. Bir çerçevenin başlığı. Olur ya, kafası kesmesi için. Şu ne? Ha, bu biçerde var. Biçerde var, en önemli eşyalarımızdan biri. John Deere traktör zaten. Bu ne? Bu az önce şu anda ekim yapan araba. Bunu satmayacağız. Bu ne? Haritayı göster. Bu sanırım benim araba. Aynen. Bunu satacağım. Çünkü ihtiyacım yok. Satış açılar. 75, 79 bin sat. 179 bin para.
Bunun da gideceğim. Aa, araba kalmadı. Boşta araba yok mu ya? Lan tarlaya girin lan. Lan tarlaya lan. Buğdayla mı yiyorlar? Affedersiniz. Bunlar şerefsiz az çok. Buğdaylığımı çalmaya çalışıyorlar. Açlıktan. Adamlar açlıkla sınanmış. Abi senin yemeklerinden yiyebilir miyiz abi diyorlar. Gidin oğlum diyorum. Ben hayır şey değilim. Hayır kurum neydi lan? Hayvanlara iyi bakanlar var ya. Aa ara neydi ya? Hayvanlara iyi davranan şeyler var ya. Böyle kurumlar. Ben ora değilim. Bura yanlış yer. Dedim. Gitmedi. Oğlum belanı mı istiyorsun dedim, gitti. Bela istemiyormuş, bunu öğrendim. Bana bela okuyunca gidiyorlar. Sat. Şimdi 50'liklerden 15 tane tavuk. Lan alacaktım, dur. 15 tane 825 dolara bunlardan aldım. 10 tane de bunlardan aldım. 5 tane de bunlardan aldım. Bu 50 dolarlık tavukla 5 dolarlık tavuğun ne farkı var diyeceksiniz. 5 dolarlık tavuk yaşı 6 0 aylık geliyor. Gebelik dediği gebeli 2 aylık, 2 aydan sonra gebe oluyor hayvan. 2 aydan sonra gebe olunca hayvan yumurtlamaya başlayabiliyor. Yani aldığınız gibi daha ilk yaşında yumurtlayamaz. 2 ay 2 yaş 2 aylık yaşının 2 ay olması lazım ki yumurtlayabilsin. Yani 2 ay sonra bu yumurtlamaya başlayabilecek. Ergenliği de 6 ay olunca 6 aylık yaşı olunca başlayacak gebeliği. Ergenliği, gebelik 2 ay. Bunun yaşı 6 aylık. Yani hem yumurtlayabilir hem de ergenliği de var. Horozlar yetişkin erkek kümes hayvanları. Tavuk kümesini şenlendirir. Ondan sonra 10 tane aldım. Aa bak. Bak bu. Bak bu benim yeni hayvanım. Köpekten daha saldırgan. Bunlar var ya, benim küçükken bunlar benim başıma atladı ve didikledi. Bak. Kaç tane ha bu? Ben girdim. Tavuk kümesi vardı bir evde. Girdim. Böyle atladım. Baktım yanlışlıkla kümesin oraya, yani yumurtlama yerleri olur ya mesela şuraya doğru. Şöyle bir yumurtlama yerleri olur. Buraya girerler. Yavrular olur. Erkeklerde, horozlarda yavrular olur ya. Ben böyle yaklaşıyorum. Böyle tehdit gibi geliyor. Tavuk korktu bu dişi. Ah beyefendi, savunabilir misiniz beni dedi. Adam dışarıda geziyor.
Hemen savunurum dedi. Geldi benim üzerime atladı. Şöyle ben kaçıyorum. Benim üstümde böyle tık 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 didikliyor kafama. Aa bak, aa bu. Böyle bir şey tavuktu. Tavrozdu. Bu da benziyordu. Kafamı çıkıp beni didikledi ya. Ben ne yaptıysam. Didikledi ya. Anlamıyorum. Acımadı. Bu ne lan? He tam tohum falan oluyor burada. Mağazadan ne alacağım? Benim mağazadan alabileceğim ne var? Benim almam gereken bir şey var. O da palet taşıma. Şundan alacağım. En ucuzu bu ve en iyi işlevlisi de bu. Git de şuna 55.000 vereceğim ben. Bunu alırım, daha mantıklı. Arabalar var aslında. Lizard'ın. Böyle bir araba da var da kullanılmaz. Böyle bir araba alacağım yakında. Ama şu anda bir gerek duymuyorum. Yani bize ne lazım? Bir tane bende şöyle bir pulluk makinesi var. De. Böyle çok güçlü bir şey. Çok 6 metre genişlikteydi. Bir giriyordu, bayağı birisini yapabiliyordu. Ama çok da yapmıyordu. Mibzeller. Ha, ben bunu kullanıyorum şu anda. Böyle bir şey almam lazım. 6 metrelik. Bu 8 metrelik. Bu ayağında sanırım gübreliyor da. Bir de ekiciler var. Şunlardan böyle. Dev ekiciler var. Bunlar da 12 9 metre. Bunlar da. <clears throat> 2660 litre şey oluyor. Neydi lan? Tohum. Tohum alıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Yolu mu pisliyorsun? Kaç? Bayağı bir yarısını doldurmuş. Bayağı bir daha var. Daha bayağı var. Sen boşalt. Sen de yarısını yapmışsın en azından. Sen de bir o kadar yapmışsın. Fena parayı ha. Fena emiyorlar parayı. Dehşet emiyor bunlar parayı ha. Biliyor musunuz? Bayağı bir emcikliyorlar böyle nam nam nam. Paraya vermezsen iş yapmayız diyorlar. Köpekleri görüyor musunuz? Ama su var. Suya girdim. Su gördüm. Nehir var. Ben bir nehire kurutup geliyorum. Bir nehire kurutayım geleyim. Susadım ya. Ben günlük böyle bir nehir bırakıyorum. İçiyorum. Bırakıyorum. Yani ben günlük bu kadar bir su içiyorum. Aa, ya giremiyorum ya. İlaç. Zıpla lan. Görünmez duvar koymuşlar ama ben duvarı neden göremiyorum lan? Duvar gözükmüyor. Kardeşim emin misin? Ya eminim diyor. Giremezsin diyor.
Biraz zıplarım. Araba mı geliyor? Araba sesi geliyor da. Ben zekiyim. Ha, tamam. Buradan suya atlayacaktım. Kardeşim dur dur. Sen ne ayarsın? Abi beni eziyor. Eziyor lan. Kim var lan arabada? Arabada kim var? Gördünüz ya. İnsansız. Tam bir... Neyse, sövmeye gerek yok. Bu ne? Bu ne? Bunlar ne lan? Bu ne fabrikası? Şu anda durduğum yer neresi? Burada duruyorum. Bu ne? Mandıraymış. Tahıl değirmeni burada. Benim alacağım kanolyo yağ değirmeni burada. Sen niye durdun koçum? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli. Bence. Bugünlük yeterli bu kadar. Hepinize görüşürüz diyorum. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bu benim kanalımın büyümesinde yardımcı olacak. Haydi. <clears throat> Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.